Bu Granny.
Granny.
Saklanmamız lazım. Ama biz bir şey yapamayız ki. Ne, ne yapacağız ki? Aa, sadece buraya
Aa, orada.
Lan bunun yüzü çıkmıyor ki. Bu maske değil, bu Granny kaç. Aa, Granny.
Özlem Gök, Özlem Gök, Özlem Gök.
Cadılar Bayramı için harika derecede hazırım. Şimdi planımı herkese açıklıyorum. Bütün ev sakinleri, hepiniz yanıma toplanın. Harika bir oyun oynuyoruz. Gelin bakayım, gelin. Ece, Ece neredesin?
Ece.
Arkadaşlar şimdi hepinizin odasına farklı farklı korkunç maskeler koydum. Şimdi herkes odalarına gidiyor ve maskeleri takıyor.
Tamam.
Bakalım en korkunç kim olacak? Arkadaşlar bu oynayacak, tamam mı?
Tamam.
Hadi o zaman üç deyince bir, iki, üç. Tabii ki ben kazanacağım çünkü en korkunç maskeyi kendime koydum. <laughs> Yaşlı cadı teyze. Ha? Şimdi meşhur cadı kahkahamı da atarsam çocuklarım benden ödü kopar. Şöyle. <laughs> Şuna bak ya. Bu kostümle ben çok korkunç olurum. Çocuklar neredesiniz? Bu ne ya? Gökhan'a bak. Ben ona o kostüm koymadım ama nereden bulmuşsa bayağı korkunç olmuş. Bu kesin beni yenecek ya. Kostümü biraz daha mı böyle renklendirsem, korkunç yapsam? Kaybedeceğim ya.
En korkunç ben olacağım. Sen görürsün Özlem. Şu maskemi de takayım da. Bu oyunun galibi ben olacağım. Vaa. Acaba Ece ne giydi ya? Oo. Bu kim ya? Sen kimsin acaba?
Özellikle bu maskeyi ben buraya koymuştum. En korkunç ben olacağım. Bak bir dakika durabilir misin?
Aa, en korkunç ben olacağım. Şunu da takayım palyaço. <laughs> Çok iyi oldu. Bu ne ya, babam mı annem mi? Belli değil ki. Bu ne zaman girmiş buraya? Sen kimsin? Anlayamadım.
Ha şimdi onlar gün görecek. Tam bir hacker maskesi. Şimdi gidip bütün hesapları hackleyeceğim.
Korkmadım mı ya?
Bu ne ya?
Yok şey.
Bence korkunç olduğunu düşünüyordum. Ama var ya Gökhan amcam bir maske takmış. Ya ödüm patladı ödüm. Senin masken de harika olmuş Esat. Neyse hiç kimse korkmuyor bundan.
Bana düşen maskeye bak ya. Bu ne? Maymun kral mı? Ulan bu zaten benim kafam kadar. Neden korkunç olacak bununla? Dur takayım bakalım. Kurt adam. <laughs> Sizce de korkunç oldum mu? <laughs> Şimdi hepsini korkutma zamanı. Kurt adam. Kurt adam. Duru. Nerede bunlar ya? Kurt. Bu kim ya? Özlem sen misin?
Bu korkunç değil, komik olmuş ya.
Ya git ya, kim bu ya?
O değil ya.
Kurt adam.
Sen kurt adam oldun ya. Ahmet abi var ya granny olmuş. O kadar korkunç ki.
Granny mi olmuş? O maskeyi nereden bulmuş ya?
Evet.
Onu da bulayım dur.
Vallahi bilmiyorum, ben koymadım.
Oo.
<laughs> Çok komik olmuş.
Kurt adam.
Oo.
Aha, Ahmet abi sen misin ya? Oo, sen iyi korkunç olmuşsun ha.
Oğlum bu kıllar sana çok yakışmış ya.
Ya Özlem'in düşürdüğü hallere bak biz ya. Bize ne maske taktı ya.
Sana iyi gitmiş bu maske yalnız ha, baksana.
<laughs> Göbek var değil mi? Oo, seninki çok iyi olmuş ama orijinal olmuş ha.
Aa.
Bakalım ben, ben en korkunç sen olabilirsin ha.
Evet bence de.
Bu kim ya? Aa, bu Özlem değil. Ulan bu nereden geldi?
Bu kim ya?
Ece? Allah Allah ya.
Bu kim ya böyle?
Özlem herhalde iki tane maske giyiyor, bizi korkutacak. Bir o maskeyi giyiyor, bir o maskeyi giyiyor ya.
Aa. Allah.
Neyse ben çocukları bulayım ya, ben gidiyorum. En sonunda çıkacak zaten kim olduğunu ortaya.
Hayır ya.
<laughs> Ulan Gökhan ne komik oldun ya. <laughs> Çocuklar neredesiniz? Kim kim acaba ya? Bu Eymen mi? Ece, Esat, Ahmet abi, Gökhan. <laughs> Tamam hadi içeri geçelim. Gökhan sürekli kostüm değiştiriyor ya. <laughs>
Şuna bak, Gökhan'a bak.
Bu kanalın ne?
Ay ben maskemi çıkartıyorum.
Oh. Oh.
<laughs> Ya en komik sen olmuşsun ya. Ama ikide bir kostüm değiştiriyordun. Nasıl yapıyordun ya?
Ben kostüm değiştirmedim ki, sen kostüm değiştirmiyor muydun?
Anne sen değiştirmiyor muydun?
Yo, ben hep cadı
O sen
Ee,
kostümüyleydim.
Yo, bende hep bu vardı siyah.
değiştirmiyor muydun?
e, beyazlı birisi vardı. Ece sen mi giydin onu?
Hayır, Ece'nin boyu kısa. Esat sendin.
Hayır.
Hayır ben değildim.
O kadar...
Bir dakika ya.
Eymen, o zaman ne zaman sendin.
Ben o kadar uzun değilim.
Ben de değilim.
Şöyle yapalım tamam mı o zaman? İkişerli dolaşalım tamam mı? Sen Ahmet abi Ece ile gez tamam mı? Sen şeyle gez.
Hayır biz Esat'la gezeriz.
Ben de Esat'la geziyorum tamam mı?
Biz Esat'la.
Odada arayalım onları.
Tamam sen benimle gez,
Biz
Tamam.
onlar Esat'la gez.
Esat'la.
Hadi gidiyoruz o zaman tamam mı?
Hadi Eymen. Bir şey söyleyeceğim ben.
Ama çocuklar sessiz olun.
Hayır hayır bir dakika. Evde o zaman yabancı biri var.
Evet bence de yabancı biri var.
Bence onu korkutalım.
Durun bakalım, o bizim hepimizi gördü korkmadı, şimdi gidiyoruz. Sessiz olun tamam mı?
Çok dikkatli olalım tamam mı?
Sonra yüzüne böyle tekme atalım.
Tamam hadi siz mutfağa Siz yatak odasına, biz de Eymen'in
Biz Bakalım.
Hadi.
odasına.
Gel Ece, çok dikkatli olmamız lazım. Hadi Ece, herkes önce onu bulmamız lazım. O beyaz maske. <gasps> Ece, Granny Ece. Kaç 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 kaç.
Ne? Onu ilk önce bizim yakalamamız lazım.
Aynen.
Granny bu Granny.
Granny.
Saklanmamız lazım.
Ama biz bir şey yapamayız ki. Ne, yap ne yapacağız ki?
Aa, sadece buraya yetiş.
Aa, orada.
Ya Özlem niye beni önden götürüyorsun? Sen öne geçsene ya.
Ya saçmalama, erkek olan sensin, sen geçeceksin öne.
Ya bu nerede acaba ya? Çocuklara dedik ama korkmuyoruz diye.
Aşkım ya hırsızsa, maske taktıysa.
Ya ne hırsızı? Ahmet Ağa var evde ya. Ne olacak? Hayatım ne yapıyorsun, dürtüyorsun ya?
Baksana baksana.
Ya o nerede?
Sen bize şaka yapıyorsun değil mi?
Kim bu ya?
Senin bıyıklı.
Lan bunun yüzü çıkmıyor ki. Bu maske değil, bu Granny kaç. Aa, Granny.
Arkadaşlar bari o kadar izlediniz. Kanalıma abone olun ya şuradan bir yerden.